Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ee, bir süredir video atmıyordum, özür dilerim. Bu arada böyle titreyebiliyormuşuz. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'taki komutları göstereceğim. Ve bu videoda özel bir konuğumuz var. Adı Ömer. Evet, Ömer'in sesi gelmiyor tabi. <coughs>
Yok ben konuşmadım. Ben konuşmadım.
Yok biliyorum da ya şey kanka, senin sesin e, gelmiyor işte yani e, çok zor duyuluyor. Bu, bugün sizlerle birlikte bu videoda ev yapımı gazoz içeceğiz.
Ne?
<laughs> Şaka şaka. Neyse, isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir sürü komut bloğu yaz ayarladım. Hepsinin komutlarını göstereceğim. Bir çekil Ömer. Bu arada e, şey kanka, sana çok fazla vurabilirim. <laughs> O yüzden şunları giymeyi unutma. <laughs> Şılapız. Geri tepme hasarı almış. Şimdi arkadaşlar, bu komut game rule komutu. Ee, şöyle göstereyim size, bir, sü- bir süre tutayım. Alıp bir kağıda yazıp hemen Minecraft'ta denemek isterseniz diye bu komutla e, şöyle bakın, chat'e şu şekilde game rule yazdığınızda bir sürü şey çıkıyor. Burada çıkanlardan birini yazıyorsunuz. Mesela P V P. True ya da false yazıyorsunuz. True yazarsanız açar, false yazarsanız kapatır. Mesela kapattım, şimdi Ömer'e vuramıyorum. Ya da bakın buradan e, yüksek düş, yüksekten düşme hasarını kapadım. Mesela şimdi Ömer'i ışınlayıp bir üstünde deneyelim. Bakın düşüyor ve hasar almıyor, görüyorsunuz. Eğer bunu gelip şuradan e, true yaparsak bir tekrar Ömer'in üstünde deneyelim. <laughs> Deneyecek başka bir şey mi var? Ah ay, ne yaptım? Heh. Gel Ömer. Çılaps. Bakın gördüğünüz gibi hasar aldım. E, bu arada bu komutların hepsi Bedrock Edition için geçerlidir. Java'da e, oluyor mu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ve, ve, ve.
En iyi komut bu. En, en iyi komut bu.
Kanal aynen arkadaşlar, en, en iyi komut kanala abone olmak. Bu en güçlü, en efsane komut. Bir de şöyle yazalım. Game rule P V P true. Tamam. Ömer en iyi komut he. Et <laughs> şey, kanala abone olmak. <laughs> Arkadaşlar bunu yazınca ne oluyor biliyor musunuz? Size bir milyar milyon diamond veriyor. Hem de blok. Bu arkadaşlar set blok komutu. Burada koordinatını giriyorsunuz. Bu arada şu şey e, hani sol üstte bir tane ben var ya, minik ben. Çok güzel oldu o bence. E, e, şimdi Buna basışımızda dedik, gördüğünüz gibi burada şey çıkıyor. Ne? God block. Burada e, set block yazıyorsunuz. Ondan sonra o koordinatı giriyorsunuz. Benim ben şu oraya yapmak istediğim için oranın koordinatını girdim. Yani hani şu e, şey be, küçük benin altında bak. Küçük beni izleyin. Buraya bakacaksınız. Şuradaki koordinatı aklınızda tutacaksınız. Gelip komut bloğuna diye yazacaksınız. Ya çocuk büyülü elma aldı. Bu arada artık Ömer bilgisayardan oynuyor. Ama mobil olarak, yani mobil versiyonunda. Eğer yinele yapıp böyle basarsak, dur bir dakika, bir de her zaman etkin yapalım. Ömer kır kırabildiğin kadar. Allah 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 Allah. Geri geliyor. Her saniye geri geliyor gördüğünüz üzere. Hatta Ömer'e bir e, al kazma verelim. Ömer sen bunu kır dur. Gold block.
Mobilden oyun, mo- e, bilgisayardan oynamıyorum. Sadece PlayStation'a e, klavye bağladım.
Ve mouse. Kanka mikrofonu şey ağzı senden ya senin sesin ağzına soktum. Herhalde o zaman ses gelmiştir. Dur ya şu ders kitaplarıyla bir kule yaptım. Belki şimdi ses gelebilir. İnşallah geliyordur. Heh. Şimdi spawn point komutu klasik bir komut. Ee, böyle giriyorsunuz, spawn point yazıyorsunuz. Kendi spawn point'inizi çeker. At p at a falan yazarsanız e, ona göre herkesinkini falan çeker. Ömer sen buna sakın basma. Biliyorsun bu map önemli. Bizim bir işimiz var bu map'te. Ya çocuğa <laughs> bak ya. Düş aşağı. <laughs> Şimdi sıradaki komut teleport. Şimdi burada teleport at p at a yazıyor. Tabii ki ben bunu yanlış yapmışım. Ee, at a at b. Bak tüm oyuncuları şey bak ışınla T P yazarak e, tüm oyuncuları e, en yakın oyuncuya ışınla bakalım. Gördünüz mü? Ay. Arkadaşlar bir dakika. İh. Not kağıdım düştü pardon. Ee, şimdi yani bu da öyle bir komut. Başka bir <laughs> özelliği yok. Burada da weather komutu var. With ve ve at her bakın ay dur. Ve at her rain ya da ve at her clear yazdığınızda e, değişiyor. Ömer kırma düğmeleri, kırma.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
<laughs> Bir de şöyle hava durumu açık ve weather clear'ı oluyor böyle. Yani bu kodum komutta böyle. Siz de e, slash weather clear yazarak chat'e e, bak şöyle e, dur bir dakika göstereyim onu da. Clear, query, rainy, thunder. Query ne be? Query açık mı?
He tamam. Hava durumunu söylüyor. Bu da time set komutu. Atıyorum bu gece yapıyor. Ee, şöyle bir gireyim. Time set yazıyorsunuz. Day yazarsanız gündüz olur. Night yazarsanız gece olur. Öyle. Bu kadar, <laughs> başka bir özelliği yok. Hatta dur. Buradaki efekt komutu şöyle bir gece görüşü verelim. Effect at A, at A tüm oyuncular demek. At P en yakın oyuncu demek. At R rastgele oyuncu demek. At E tüm varlıklar demek. Arkadaşlar bu efekt komutunu kullanırken sakın tüm varlıklar yapmayın. Hayatınızı karartıyor. Oyun çöp oluyor yani. Ee, bu arada şu moru falan şuradaki blok türü yazıyor ya, zincir, uyarı, Ömer yapma. Daha o komuta gelmedik.
<laughs>
He, o chat'e yaz, şey komut olarak yazarken yaptı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Night Vision e, effect, yani şu şekilde göstereyim. Effect at P. Burada bin bir türlü efekt var. Bunlardan biri, yani bunlardan birini yazıp bak ilk süreyi yazıyorsunuz. Süreyi aşırı abartmayın. Ee, bir de sonra üç yazıyorsunuz. Yani üç, üç yazmanıza gerek yok. iki yüz elli beşe kadar yapabilirsiniz. Ömer artık yapma şunu ya. Çok ses oluyor bak.
Peki.
Bir dakika dur. Kanka bakalım Golden Apple bunu karşılayabilecek mi? Bakın ne yapacağım Ömer'e. <laughs>
Ay, korkuyorum. Aa, şaka yapmıştım ben.
Niye vuramıyorum lan ben sana? <laughs> Ya gıcık P V P'yi kapamış.
Yo, sen kapamıştın ya en son.
E açtım yine vuramıyorum. He çöktü. Tamam. Lan lan hayır. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kulaklık koptu. Kablosu. Şimdi şey elektrik bandını geri taktım, düzeldi. Şimdi burada efekt komutunu da geçiyoruz. Bu benim en sevdiğim komutlardan biri. Arkadaşlar depreme hazır mısınız?
Hayır, yapma. Güveniyorum, yapmayabilirsin.
Deprem oluyor. <laughs> Zelzele. <laughs> Dur bir dakika. Ee, arkadaşlar bir şunu e, beş de şunu uyarı yapalım. Yani tek tek bir kerelik. Yeri öperek <laughs> yürüyoruz. <laughs> Çok güzel ya. Hayır, ne yaptım?
Şöyle efektleri bir silelim. Sonra şunu verelim bir. Heh, tamam. Ondan sonra ay dur lan, bunu göstermeyi unuttum. Arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. Ee, e, yani bu burada e, en son bak ikinci sayı saniye sallasın. Mesela bunu iki yapalım. beş saniye yapalım. Basalım. Gördüğünüz üzere daha az sallanıyor. Ee, bir geçerse. Heh. Son komut bu arada bomba bir şey, çok güzel. Summon komutu. Ya böyle bir hayvanca. <laughs>
Ne? Ben ölüyorum. Tamam ya bak.
Buraya arkadaşlar başka bir hayvan ismi ve koordinat yazarsınız. O koordinata e, o hayvanı canlandırır ya da yaratığı. <laughs> Et fışkırtıyor. E, şimdi Ömer sakın basma. Sakın basma, ona onu izleyicilerin önünde basacağız. Şöyle komutu da göstereyim.
Fil çok güzel bir komut. Göreceksin.
Aynen, doldurma komutu. Chillax. Gördüğünüz üzere ben komutu yazmıştım içine. Burada bir milyar milyar T N T çıkıyor. Biz ne yapacağız? Patlatacağız tabii ki bunu yani. Ama videonun sonunda.
Milyar milyon değil, bin beş yüz altmış.
<laughs> Ee, bakalım kaç taneymiş. Arkadaşlar şu anda orada bin beş yüz altmış T N T var. Şimdi kodu da göstereyim. Nasıl yapılıyor bir gösterelim. Şöyle e, dur şunu bir sileyim hemen. E, e, şimdi şu şekilde buraya e, burada burada geliyoruz. Bak yine şu mix sol üstteki beni izleyin. Şimdi şu kafamda baktığım yer var ya. İşte buradaki koordinatı aklınızda tutun. iki yüz yirmi bir on bir yüz on dokuz. iki yüz yirmi bir on bir yüz on dokuz. Şimdi ay pardon dur ya, olmadı. Ee, bitti mi? Hayır, başka bir yerin koordinatını biliyoruz. iki yüz yirmi sekiz on sekiz yüz otuz sekiz. iki yüz yirmi sekiz on sekiz yüz otuz sekiz. Buraya da T N T yazıyoruz. Arkadaşlar bu videoya abone olanlara gelsin ama bir dakika dur. Bu arada bu videonun ay bu şey ko, e, komutların devamını istiyorsanız bu videoya bir on iki like bekliyorum sizden. Ömer sence kaç like olsun?
Ee, bence on like yeterlidir.
Aynen on like arkadaşlar. on like bekliyoruz. on like gelirse bunun ikincisini çekeceğim. Şöyle arkadaşlar.
Kerem ikincisi değil üçüncüsü. Önceden birincisini çekmiştik ya.
Ha evet, üçü, üçüncüsü oluyor da onda ses kayması vardı. O değil, onu sileceğim zaten. Ya ikincisi sayın siz. Arkadaşlar şöyle bir şöyle Ömer yanıma gel, yanıma.
Üçüncü. Tamam.
<laughs>
Ben korkuyorum ama.
Arkadaşlar bu abone olanlara gelsin.
Yalnız o, o teki teki alttaki her şeyi ben.
<laughs> Abi şu görüntüye bak, her yer T N T. Oha! Oyun gitti. Ya çüş.
Ne bekliyorsun?
Arkadaşlar bu sizin içindi. Ama şunu bir şey yapmam lazım. Ee, şöyle yapmam lazım. Bloklar silin. Ömer seni ışınlıyorum hemen. Şöyle.
Ben, ben burada doğdum.
<laughs> Arkadaşlar video bu kadar da sol sola sola baksanıza bazı T N T'ler patlamamış. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.